Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Worldcraft'ta nasıl zengin yapılır onu size göstereceğim arkadaşlar. Benim bir ev arkadaşlar. Arkadaşlar, arkamı dönüyor mu? Dönüyorum. Ve ta. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Benim diyen zenginin evi arkadaşlar. Arkadaşlar, sadece diğerlerini değişik yaptım arkadaşlar. Burayı değişik yaptım. İlerleyen zamanlarda burayı değişik yaparım. Hatta şunu ileriye alsam yanlış yapmışım. Teşekkür ederim. Nane no self.
Eğer bir sigorta acentesiyle çalışıyorsan, ihtiyaç duyduğunda sigorta acenten anında yanında. Gün
Uzun karanlık kış ayları bizi zihinsel olarak kötü etkiliyor. Kötü kelimenin tanımı burada.
Tık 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 tık
Sanırım artık duyuyorum. Yok. Kimin işareti mi acaba?
Günde sadece 4 saat uyuyorlar. Ve geceleyin kapalı kalmak
Dost. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi her cumartesi her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik bay bay. Hoşçakalın.